Efendim, Araplarla meşgul olacağız. Yanlış anlaşılmasın, yani bir ırktan bahsetmiyoruz.
Sabundan mı bahsediyorsunuz?
<laughs> Yani evet doğru. Suud yönetimi bir Arap sabunu gibi. Ele avuca kayıp gidiyorlar, köpürüyorlar. Ne oldukları belli değil. Ama hani Arap halkıyla bizim ne alıp veremediğimiz bir şey olabilir ya. Sonuçta kültürel olarak birbirimize yakınız, işte aynı din mensubuyuz filan. Ama yönetim, Arap yönetimi başka. Bugün onlarla biraz meşgul olacağız. Hatta binbir zahmete girerek Suud ailesinin çok önemli, krallığın çok önemli bir tane şahsını burada konuk edeceğiz, değil mi? Yanılmıyorum. Çünkü bu YouTube'daki video kanalımız gündemi takip ediyor. Adım adım, milim milim gündemi kaçırmamaya çalışıyoruz sizler için. Evet. O yüzden de malumunuz değerli seyircilerimiz, sevgili seyircilerimiz, bizi izleyenler, takip edenler, sizler de biliyorsunuz ki Suud yetkililer, yani o ailenin önde gelenleri, ileri gidenleri, ileri gidenleri özellikle söylüyorum. O muhteremler bizim tüm dostluğumuza, tüm yakınlığımıza karşı ne oldu ya? Vallahi bir şey mi? Dur.
Biraz yamulmuş da bu.
Kim? Ses 7, 9, 10.
Güzel.
9, 10, ses 7. Sayı saymayı öğreniyorum. Tamam. Hadi yapalım mı?
Bahadır Hoca çekim bir.
YouTube kanalımızın çok kıymetli, birbirinden sevimli, bizleri yalnız bırakmayan çok sevgili ailesinin çok değerli bireyleri ve sizler efendim. Sizlerle tekrar mutluyuz birlikte olmaktan. Geçtiğimiz günlerde bizim hani sözüm ona kol kanat gerdiğimiz, gönlümüzü açtığımız, şükranla baktığımız, efendim memnuniyet duyduğumuz, tarihsel, dini bilmem bağımız olduğunu sürekli vurguladığımız ve hani yine de Allah rahmet eylesin kralları 90 küsür yaşında vefat ettiğinde 3 gün yaslar ilan edip karalar bağladığımız Arabistan, Suudi Arabistan tuttu Arap malları, ben yanlış söylüyorum, Arabistan'ın malı. Hayır, hayır, düzeltiyorum. Hayır, düzeltiyorum. Yani cümleyi yanlış kurdum, özür diliyorum. Şöyle, Suudi Arabistan'ın o muhteremleri, krallığın o söz sahipleri Türk mallarına, Türkiye'de üretilen tüm mallara ambargo koydular. Boykot ilan ettiler. Hiçbir Türk malının, ticari gayeyle üretilen hiçbir malın Arabistan sınırları içine girmesine müsaade etmeyeceklerini söylediler. Bundan da dostluk diyorlar. Ha? Kardeşlik diyorlar. Ha? Ya öyle mi? Mesela çok merak ediyorum bu Suudi Arabistan değil mi? Hani bizim ne bileyim sürekli bizdeki muhteremlerin de yerlere göklere sığdıramadığı, sürekli Necip Arap halkı, Necip muhterem krallığın biri gidiyor biri geliyor. Bazen birbirlerini de vurup öldürüyorlar yani biliyorsun. Hatta gazetecileri filan orada burada kıtır kıtır doğrayıp kesip atıyorlar öyle. Bu petrol zengini, petrolü sadece kendi cebine hortumlayıp halkına bir kuruş faydası dokunmayan bunlar. Hatırlarsan değerli kıymetli seyircilerimiz hatırlarlar. Yani Kıbrıs çıkartmasında biz o Rumların mezalimine karşı Türk Silahlı Kuvvetleri orada çok önemli ve haklı bir mücadele 74'te Kıbrıs'ta yaparken Arabistan ne yaptı? Mesela Suudi Arabistan niye Kıbrıs'ı tanımıyor? Ha? Bu Azerbaycan Ermenistan meselesinde Arabistan nerede duruyor? Öyle değil mi ya? Çok garip değil mi? Bir de üstüne üstlük Ondan sonra bizim mallarımızı boykot ediyorlarmış. Mallar. Yani bizde mal çok. Veririz. Başka yerlere veririz mallarımızı. Hiç önemli değilsiniz. Onun için efendim biz de yani böyle arkadan cart curt diye konuşmayalım dedik. Suudi Arabistan'daki o krallığın çok önemli ileri gelenlerinden bir tanesini burada konuk edelim. Kendisine soralım istedik. Olmaz mı sizce? Sizden de rica ediyoruz. Yani mümkünse şu kanala abone olunuz efendim. Sevgilerimizle. Şimdi lafı çok uzatmadan ben buradan kalkıyorum ve yerimi Cem'le o Arabistan'dan gelen konuğumuza, o muhterem Arabistanlı yetkiliye bırakıyoruz ve soruyoruz. Ulan, Lans, bu da olmadı ya, bunu da değiştirelim. Ulan diye hitap edilmez yani o değerli Arap yetkiliye. Yani değerli muhterem bayım, neden sen bu boykot kararını aldın? Hangi akla hizmet bunu yapıyorsun? Hangi dostluğa, arkadaşlığa, muhabbete bunu sığdırıyorsun diye soralım bence. Soralım, soralım mı?
Soralım.
Peki öyleyse efendim. Ben kalkıyorum şimdi.
Kestik.
Alıp diyor emcükleyeceğim ama sizin malları değil diyor. Yani diğer malları... Evet, Allah'ın izniyle.
Araplar çekim 2.
Merhabalar sayın seyirciler. Patladı mı sesim bu arada?
Çekim 3.
Merhabalar sayın seyirciler. Bugün Bar'hadır Stüdyosu'nda özel bir konuğumuz var. Bomba gibi bir program yapacağız sizler için. Yanımızda Arap bütün diyor şükran getirdim diyor. Arap kraliyet ailesinden. Evet diyor, biz diyor çok diyor yükseklerdeyiz diyor. Paramız
Dolarlar kaçımız o kadar çok
nereye diyor duhul olsak diyor bize dolarlar duhul olur.
Misalim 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 ve sıkmaya giriyorlar. Spor çıkarıyor. Öyle paçakla poştire.
Ya diyor ki ben diyor mesela diyor Arap çöllerinde öyle bir petrolüm var ki diyor. Sıçmaya giriyorum diyor. Ben sıçıyorum diyor, toprak deliniyor, oradan petrol fışkırıyor.
Ya Allah sana şükür.
Bizde diyor para zaten çok diyor.
Arap yalan ola, Arap yağı bu çok bulunca değil.
Arap yağıyor üstüme diyor.
Arap yağı çok bulunca götüne. Doları çok bulunca.
Dolabı diyor çok bulunca sığmıyor diyor. Biz diyor.
Lohuma la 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 la
Lokum yiyorsunuz.
Dolar, dolar, dolar.
dolar, Dolar biliyorum.
Mesela hayır.
Diyor ki çok sokunca dolar.
La hayır la.
Karıştırma şimdi. Diyor ki biz diyor Arap sabunuyla diyor eğer hepsini alamazsak doların diyor yağlıyoruz. Diyor ki biz diyor bütün sülaleyle diyor yiyoruz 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 diyor. Arada diyor eğlence için diyor yerden püsküren petrole diyor üzerine otur. Arada da diyor Aleyna Tilki dinliyor.
Çok seviyorsunuz galiba.
Yuna sabayı lahu.
Ama onu da seviyorsunuz. Neden peki Türk mallarını yasakladınız?
La la
Evet, onu diyor ben de düşünüyorum.
la
Biz Arap olduğumuz için biz diyor çok susarız diyor.
su do hayla la
Çöller sıcak olduğu için diyor. Başımız diyor ayrı oynuyor diyor. Biz zaten
no no no
eskiden diyor dansözleri diyor biz Arap şarkılarını çıkartırdık.
la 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 Almanya boykot ola sahne malları Türk malı.
Her yerde artık Aleyna Tilki çalıyor. Boykot. Niye bu boykot yapıyorsun?
Ulan dersi söyledi dansöz dedi.
Çünkü diyor biz diyor kıvırıyoruz diyor. Diyor ki ben de kıvırıyorum diyor. Bunu iyi yaparız diyor. E siz şimdi böyle yatlarınıza atlıyorsunuz.
La çok güzel ha.
Sonra geliyor. Ya dur çıkışta karıya falan gidemeyiz.
Bizde var içki, çok güzel. Bizde var ولا çok güzel. Her bok var ha. Bizde her bok her bok ولا لا sayra. Arabistan'a gidin. ولا لا günah ولا لا günah ولا لا günah.
Ha, bizde her bok var ama karıya gidelim.
La samuel la
Ama bir şey diyeceğim. Şimdi o zaman ben de desem ki sana, size de Bodrum yasak ulan.
ولا لا ولا حي.
Bodrum'u siz de gelip orada malı götürüyorsunuz. O da Türk malı.
لا لا yatlarla giremem ben yatlar.
Yatlarla giremeyeceksiniz.
لا لا ولا kurban ولا sahile. Ya yapma kurban ولا لا yapma bunu böyle bodrum yapma neyse haydi.
Kestik.